Övülecek çok daha değerli, emeğinle pişmiş, emeğinle gerçekleşmiş, yaratıcılığınla, üretkenliğinle, çabanla gerçekleşmiş şeyleri koymalısın. Çünkü bunlar sana hazır olarak verildi. Bunlar şanslı olduğun için elinde. Ve bunların hiçbirisi övgü meselen varsa, eğer ki bunlarla övünüyorsan, paranla, sahip olduğun diğer şeylerle, o zaman sen hayatta hiçbir şey başarmadın, hiçbir şey elde etmedin veya övülecek ondan değerli hiçbir şeyin yok. Ve bunları da sen şanslı olduğun için edindin. Bunların hiçbirisini sen çabalayarak elde etmedin. Bunlar sana hayatın verdiği şanslar ve şans. Sen bu şansları iyi bir şekilde değerlenmeyip bunları bir değere dönüştürmediğin için bunlardan dolayı övünüyorsun. Bunlardan dolayı kendini üstün görüyorsun. Ya başka bir meziyetin yok. O zaman kendine bir meziyet edin. Bir çaba edin, bir mücadele edin, bir sorun gör, bir sorunu mücadelesine gir, bir yaratıcı bir şey ortaya koy. Bunların yanında, bu sahip oldukların yanında ve bu sahip olduğun değerlere, bu sahip olduğun diğer insanlardan şanslı olduğun şeylerin hakkını ver. Hakkını vermiyorsan zaten, sırf bunları göstermeye çalışıyorsan o zaman dediğim gibi çok değersiz bir insansın. O zaman çok yetersizsin, çok eksik, ezik bir insansın yani. Başka çünkü değerin yok. Göstereceğin şeylerden başka. Değerli hissettirecek sana başka hiçbir şey yok. Gösterdiğin bedeninden başka. Ya da yaşadığın hayatı, yaşantından başka. Yani gösterecek başka bir üretken, ürettiğin bir şey yok yani. Yarattığın bir şey yok. E bu da senin aslında çok sığ sularda yüzdüğünü, hiçbir şey aslında çaba göstermediğini, hiç derinleşmediğini hayatta gösteriyor. Hiçbir deneyim elde etmediğini gösteriyor. Derinlikli bir yaşantın olmadığını gösteriyor. Çok yüzeysel, egoistçe, çok özde değil de çok dış görünüşte, dış hayatta yaşantını gösteriyor. Yani kendine hiç yatırım yapmamışsın ve kendinle ilgili e, övülecek hiçbir yönün yok. Kendinle ilgili beğeneceğin hiçbir şeyin yok. Yarattığın, ürettiğin hiçbir şey yok. Tek beğendiğin şey bedenin, güzel olman, işte seksi olman, kaslı olman bu. Kendini sadece, kendini pazarlayacağın tek unsur bu. Ve bu çok zayıf bir insan olduğunu gösteriyor. Bu çok başarısız bir insan olduğunu gösteriyor. Veya bu çok yanlış şeye değer verdiğini gösteriyor. Bunlara sahip olmak yerine topluma ne kadar faydalı olduğun, ne kadar iyi bir insan olduğun, ne kadar üretken olduğun, ne kadar insanların hayatına kolaylık, fayda sağladığın, değer ürettiğine odaklansan ve bunlar da yanında olsa, dediğim gibi bunlar sadece çorbanın üzerindeki baharat. Sen baharatsın, baharatta övgü, öv, diyorsun ki benim yemeğimi beğenin diyorsun. E o baharat, baharatın bir tadı yok. Baharat o yemeğin içerisinde güzel. Sen hayatında hiçbir çabanla, emeğinle bir yemek üretmemişsin. Sadece belli başlı baharatlar var elinde. O da güzelliğin, şansın, paran, aklın, zekan ya da kaslı, e, fiziki olarak güzel olman. E bunlar dışında elde ettiğin bir şey yok. Ya da ırkın, işte e, dinin. E sen bunlara ne layıksın bu sana verilen baharatlara? Ne de bunlarla ya da elinde malzemeler var. Sen malzemeyi olduğu gibi koyuyorsun. Yani onları bir dönüştürsen, onları bir kullansan, onları kullanarak bir şeyler, yemek üretsen sonuç olacak. Ama sen elinde baharatlar var, elinde yemekler var, sebzeler var. İnsanlara bunu gösteriyorsun.
Bu senin hiçbir şekilde derinleşmediğini hayatta gösteriyor. Hiçbir şekilde can sıkıntını anlama dönüştüremeyeceğin, hayattan aslında tatminsiz olduğun, mutsuz olduğun, kötü hissettiğin ve iyi hissedecek bedeninden ve yaşantını göstermekten başka bir şeyin olmadığını gösteriyor. Bu senin çok zavallı bir durumda olduğunu gösteriyor.